Yolculuğu bugün itibariyle sonuca hem sizin de gelmenizle en keyifli haline getirdik. Şehrimize, belediyemize hoş geldiniz. Bu anlamda da sizleri burada ağırlamak, sizlerle beraber olmak gerçekten bizim için büyük bir onur verici bir süreç. Denizli'de, Türkiye'de başlatmış olduğunuz değişim yolculuğunun bugün itibariyle özellikle Denizli'de bizim açımızdan taçlanıyor olmuş olması ayrı bir keyif. Tabii bu sürecin içerisinde gerek şahsıma, gerek Denizli örgütüne, gerekse olan bizlere, tüm hepimize olan güveniniz nedeniyle de sizlere bir kez daha teşekkür ediyorum. Bizler de umarım sizleri mahcup etmemişizdir ki bu yolculuğumuzun sonunda bugün Denizli Büyükşehir Belediyesi'nde sizleri ağırlıyoruz. Tekrar hoş geldiniz diyorum efendim.
Ben de çok teşekkür ediyorum. Gerçekten çok keyifli bir cuma sabahı yaşıyoruz. Dün gece Denizli'de kaldım. Bugün sabahleyin Cumhuriyet Halk Partisi'nin yönettiği Denizli Büyükşehir ve Denizli Merkez Efendi ilçelerinde uyandık. Hemen yanımızda bugün birazdan gideceğiz, Pamukkale'miz var. Denizli'de 4 küçük belediyemiz hariç bütün belediyeleri Cumhuriyet Halk Partisi kazandı. Bunu partiye tek başına mal etmiyoruz. Bunu Denizli İttifakı kazandı. Bunu Türkiye İttifakı kazandı. Denizli'deki çok sevgili, çok uzun yıllardır mücadele veren sosyal demokratlar, Cumhuriyet Halk Partililer Denizli İttifakı'nı kurdular. Milliyetçi demokratlarla, muhafazakar demokratlarla, Kürt demokratlarla, her görüşten olan bu ülkenin vatanına, bayrağına saygılı olan herkesle el ele, omuz omuza Denizli'yi de Türkiye'nin nüfus olarak %65'ini, ekonomi olarak %80'e yakınını, ödenen vergi açısından %87'sini kazandı Cumhuriyet Halk Partisi. Türkiye İttifakı'na, Denizli İttifakı'na minnettarız. Üzerine titriyoruz, titremeye devam edeceğiz. Ben bugün Sayın Başkan gelince nezaketle koltuğu teklif etti. Pek çok yerde görüyoruz. Siyasi partilerin liderleri geliyorlar ve belediye başkanlarının koltuğuna oturuyorlar. Bu koltuğa bir kişi oturabilir. Bu koltuğa Denizlililer kimi oturttuysa oturur. Cumhuriyet Halk Partisi'nin lideri olmak, bir siyasi partinin lideri olmak, kamu görevi yapan birisinin partisinden seçilmiş olduğu için onun koltuğunu hak etmek anlamına gelmez. Bu koltuğu 5 yıl boyunca kim otur dedi? Denizliler otur dedi. Kime dedi? Nuri Çavuşoğlu'na dedi. Bu koltuk onun koltuğudur. Biz illa Denizli'de bir koltuk ararsak atamızdan emanet Denizli İl Başkanlığı koltuğu bizim için hazırdır. Gideriz. Her zaman otururuz. Nuri Başkan bu koltukta oturdukça bütün Denizli'ye karşı sorumluluğu vardır. Oy veren vermeyen herkese karşı.
Oy verenlere karşı olduğu kadar vermeyenlere karşı da sorumluluğu vardır. Oy verenlerin oyunu hak ettiği kadar diğerlerinin oyunu, desteğini kazanmak için mücadelesini sürdürecektir. Oy verenden vermeyenden Allah razı olsun. Bundan sonra hizmet bütün Denizli'ye, kimseyi ayırmadan bütün Denizli'ye hizmet edecek. Ben kendisini biliyorum. İl başkanlığı yaptığı süreçten, parti meclisinde yaptığı süreçten, Denizli Büyükşehir'e aday arama sürecindeki mücadelesinden biliyorum. Son derece enerjik, son derece çalışkan bir arkadaşımız. Denizli'nin de birikmiş sorunlarını hızla çözecek. Birikmiş ve kamuoyunda çokça konuşulan borçlarını ödeyecek. Hizmeti aksatmadan sürdürecek. Bizim bugün için belediye başkanlarımızdan talebimiz 3 kademeli. Birincisi standart belediyecilik hizmetlerinin eksiksiz yerine getirilmesi. Onları biliyorsunuz. Yani vatandaşın belediyeden beklediği suyun akması, çöpün toplanması, sokakların temiz olması ile başlayan standart belediyecilik hizmetlerinde en ufak bir eksiklik ve aksaklık beklemiyoruz. O konuda çok şükür herhangi bir problemi de kendisi de öngörmüyor. Sonrasında efendim vizyon projeleri, efendim büyük maliyetli, işte çok konuşulacak büyük projeler değil. Önce bu memlekette, bu ülkede yoksulluk var, açlık var. Şimdi çalışıyoruz. Genel Başkan Yardımcımız belediyelerden sorumlu burada. Genel Sekreterimiz önümüzdeki hafta belediyelerimize bir israfa karşı tasarruf genelgesi de yayınlayacağız. Bu konuda ben Denizli'de elbette sözüm vardı. İlk geleceğim illerden olacak demiştim. Kendi ilimden ve dün Çorlu'da tren kazası için bulunduk. Tekirdağ ziyaretinden sonra ki orada da bir kadın belediye başkanı oldu. Candan Yüceer. İlk ziyareti buraya gerçekleştirdim. Çorlu'dan direkt buraya geldim ve buraya gerçekleştirdim. Buranın elbette sözümüz vardı, hediyemiz vardı. Kendi söz verdiğimiz motora bineceğiz, geleceğiz demiştik. Bana arkadaşlar diyorlar ki efendim işte bir aksilik olur, motordan düşersiniz, liderlik algısına zarar verir. Bizim liderlik algımızın temel taşı şudur: verdiğin sözü tutmak. Ben bugüne kadar verdiğim her sözü tuttum. Başkan üzülmüştü. Bizim arkadaşlar dedi ki başkan yolcu etsin ama başkan kendisi motora binmesin. Bir aksilik olur, sıkıntı olur. Başkana dedim bizim liderlik özelliğimiz verdiğimiz sözü tutacağız. 100 bin tane, 80 bin tane Denizli'nin önünde demişiz. Kazan belediyeyi, bineceğiz motora, birlikte gideceğiz, birlikte geldik. Şimdi buranın önemli bir özelliği daha var. Geçen hafta bütün Türkiye buradaki başkanın lüzumlu görmediği çok sayıda aracı gördü.
Bu ne demek? İhtiyaç varsa alınır, ihtiyaç varsa mutlaka hizmet görülür ama israf olmaz, önüne gelene makam aracı olmaz, önüne gelene araç tahsisi olmaz. Bunlara başkanın başlattığı meseleyi biz bütün Türkiye'de önemli bir genelgeyle belediyenin her kademe hizmetinde israfın, savurganlığın önüne geçeceğiz. Ve birinci hedef standart hizmetler, beklenen belediyecilik hizmetleri aksamadan sürecek. İki, sosyal projeler yapılacak. Yoksula, emekliye, bu belediyeden acaba bir şey gelir mi diyen herkese değecek projeler yapılacak. Ondan sonra bunların hepsi tamamsa, artık insanlar her şeyden memnunsa şaşalı projeler yapabiliriz. Vizyon projeleri yapabiliriz. Ama o üçüncü kademedir. Başkanım ve Denizli halkı, evet Denizli'de her şey yolunda dedikten sonra en ilerisini de yaparız. Tabii ki bu şu demek değil. Standart hizmetler ve sosyal belediyecilik dışında efendim konser olmayacak mı? Kitap fuarı olmayacak mı? Kültürel etkinlik olmayacak mı? Elbette olacak. Onlar da çok önemli. Ancak yüksek maliyetli ve insanlar yokluk ve açlık çekerken ya buna para buluyor biz burada açız deniyorsa o bizim işimiz değil. Bizim bütün başkanlar olduğu gibi Nuri Başkan'dan beklentimiz de o. Kendisiyle yaptığımız görüşmelerde de kendisinin de perspektifinin bu yönde olduğunu görüyoruz. Sadece Nuri Başkan değil, burada çok sayıda belediye başkanımız var. 31 Mart'ın vatandaştan teveccüh görmüş demokrasi kahramanlarıdır onlar. Ben hepsine başarılar diliyorum. Büyük bir işbirliğine ihtiyaç var. Büyükşehir'in yetkileri, imkanları, ilçe belediyeleriyle birlikte ortak projeler noktasında son derece önemli olacak. Biz Denizli'de üzerimize düşeni yapacağız. Belediye başkanlarımızla, örgütümüzle, milletvekillerimiz, meclis başkan vekilimiz Gülizar Hanım burada. Çok değerli milletvekilimiz, iş dünyasından gelen milletvekilimiz çok önemli bir çabanın içinde. Hep birlikte genel seçimlere giderken birlik beraberlik halinde örgütümüzle, milletvekillerimizle, belediye başkanlarımızla ve bütün Denizli ile birlikte Denizli'nin yüzünü güldüreceğiz. Denizli'nin yüzünü güldürecek ekip buradadır, karşımdadır dört tanesi, arkamdadır geri kalanı.
Arkanızda
Hep birlikte büyük bir başarı elde edeceğimizi ümit ediyorum. Denizli'ye hayırlı olsun.
Teşekkür ederim.
Başkanıma hayırlı uğurlu olsun. İyi günlerde hep birlikte Denizli'nin yüzünün güldüğü günleri görelim inşallah.
İnşallah.
Evet.
Efendim soru alıyor musunuz?
Alırız, alırız. Konuyla ilgili olduktan sonra alırız.
Konuyla ilgili malumunuz devir teslim törenleri yaşandı ve birçok Adalet Kalkınma Partisi'nden alınan belediyelerde borç yüküyle karşılaşıldı. Denizli'de durum nedir? Sayın Başkan da çeşitli açıklamalarında bulundu. Bu durumdan nasıl çıkılacak? Nasıl bir tabloyla karşı karşıya CHP'li belediyeler?
Şimdi ben genel olarak cevaplayayım. Denizli'deki borç zaten kamuoyunca malum. Yani Balıkesir'le Denizli birbirinden yarışıyor. En yüksek borçlu belediyeyi devralmakta. Ama bir özelliği var bu belediyeleri. Biz bu belediyeleri Adalet ve Kalkınma Partisi'nin başta büyük iddialarla başladığı ve genel iktidara taşınması noktasında da yerelden elde ettikleri başarılarla başladığı ama sonra ranta ve israfa savruldukları belediyecilik anlayışından teslim aldık. Biz bunu bir önceki dönemde 2019'da da yaşadık. En basitinden İstanbul Büyükşehir Belediyesi şimdi resmi raporlarla ortada son 5 yılda önceki 5 yıla göre yarı kat harcamayla 2 kat hizmet yapmış. 4 kat fark var. Bunun biri gerçek harcama, üçü israf ve yandaşa rant devşirmeden kurtulmaktan kaynaklanıyor. Hesap böyleyse işimiz kolay. Her yerde hesap böyle arkadaşlar. Daha dün başkan dedi ki sinek ilaçlaması yapılması mevsimi geldi. Denizli için önemli. Geçmiş dönemdeki maliyet 4 trilyon herhalde. Sadece bir kiralama sözleşmesi yapılmış. Yarı fiyatına aletleri de aldım diyor, ilaçları da aldım diyor. İlaçlamayı yaptık diyor. Bu senenin yani maliyeti 2 senede o bütün maliyetler çıkıyor. Araç gereç yanına kar kalıyor, sonra da bedavaya yapıyorsun. Şimdi yoksa şöyle bir şey yapabilirdik. Aman başkanım, bizim filanca yerde ilaçlama şirketi var arkadaşların. İhaleyi AK Parti'den al. Hatta bir de üstüne arttırım olacak. Onu da koy. Ver bizim arkadaşların şirketine. Filanca yerdeki CHP'li bir şirket gelsin burada aynı paraları kazansın. Sonra bu parayı bir miktarını da partiye verir. Öyle bir şey yok arkadaşlar. Ne yaptı? İlaçlama ile ilgili altyapıyı satın aldı. Kimin oldu? Denizli'nin oldu. İlacı alıyor, koyuyor, atıyor. Makinalar da bize kalıyor. Maliyette yarısına düşüyor. İşte CHP'nin belediyecilik anlayışı bu. Dün daha rakamlarıyla kendisi ifade etsin. Havaalanından gelirken anlattı bana başkan. Doğru mu başkan?
Evet.
Sen bir ifade et duysun arkadaşlar ne yaptık?
Yani burada tabii bir tek o kalemde değil, genel bütün kalemlerde efendim afaki bir harcama var. Arkadaşlarla da paylaşıp bir sene içinde afiş brandaya 60 milyon lira harcamış bir belediyedeyiz efendim. Bir yıl içerisinde sadece bildiğiniz afiş, branda, tabela bilmem neye 60 milyon lira harcayan bir belediyeden bugün bütün bunları ortadan kaldıracak bir sisteme doğru bir dönüşümüz var. Birçok kalemde efendim harcamalar bu şekilde. Yani gereksiz yapılan o kadar çok harcama var. İşte araçları gönderdik. Sayın Genel Sekreterim de burada. Gönderdiğimiz araçlar daha başlangıç efendim.
Yani daha araç iade etmeye devam edeceğiz.
Kaç aracı iade ettik?
45 araç iade ettik efendim. Şimdi bundan sonra da daha yeni yeni biz araç buluyoruz. Yani bir bakıyoruz geçen gün istedik evrakların içerisinde. Yani mesela hiç kullanmadığım otobüslerim, minibüslerim varmış. Yani ayda iki defa bir yere gidip gelen kiralama maliyeti 300 bin lira efendim bir otobüsün. Bu otobüs sadece geçen ay iki yere gitmiş efendim. 150 bin liraya geliyor. Gidişi gelişi sadece bu normal aracın kira maliyeti. Elemanı, şoförü ve benzeri hariç. Şimdi biz o araçları da iade edeceğiz. Çünkü biz iki defa bir yere gitsen gelsen buradan otobüs kiralasak 30 bin liraya gider gelir. İkisi 60 bin lira yapar. Ve bunların olduklarını daha yeni yeni keşfediyoruz. 4 tane minibüsümüz varmış 30 kişilik, bunları göndereceğiz. Mesela şöyle bir sistem varmış efendim. Yani bir araç kiralamışız, sadece bir birimin servisini yapıyor. Yani sabahleyin gidiyor, akşamleyin geliyor. Bir servis. Dedik ya biz bunu niye yapalım? Servis kiralayalım, bundan daha ucuz. Hem araç hem şoför hem diğer mali. Bu anlamda bir müthiş bir savurganlık var. Ne olduğu belli olmuyor ama birçok şey kitabına uygun bir şekilde ilerliyor. Birçok kalemlerde böyle ve özellikle mesela Denizli kamuoyuna da paylaşacağız efendim. Sizin huzurunuzda da söylemek istiyorum. Bir firma var ki efendim her işi yapıyor. Yani çiçek alınacak o firma, kepçe alınacak o firma, toprak kazılacak o firma, afiş yapıştıracak o firma, aklınıza ne geliyorsa hep aynı firma yapmış. Kalem alıyorsanız da o firmada, şimdi bunları falan bir takip ediyoruz. Bu firmaların özellikleri nelerdir? Ya bahsettiğiniz şeye kesinlikle katılıyorum efendim. Yani o savurganlığın zaten önüne geçtiğimizde yani bu şehrin halkının ayağa kalkacağı birçok şey yaratmak çok kolay olacak. Buradan da size de seçim vaatlerimiz anlamda söylemiş olduğumuz sözlerimiz vardı. Emekliyle ilgili bir şeyimiz vardı. Hemen bu mecliste geçiriyoruz efendim onu.
Emekliye bayram ikramı.
İki katı mevcudun iki katı ikramiye verecektik efendim. Onu gerçekleştiriyoruz. İşte yeni doğan çocuklarımıza bir altın hediye sözümüz vardı. Şimdi en güzel espri de şu oldu efendim. Biz dedik ki 10 Nisan'da bunu yapacağız. Görevi tabii biz de hani bir şey karar o gerekiyor.
Belediye meclis kararı gerekiyor.
Tabii biz adaylık süreci biraz hızlı ilerleyince bazı şeyleri de hızlı söylemişiz. Neyse sonra bir baktım 10 Nisan günü şu karşıda emekler çok otururlar efendim. Biraz sonra çıktığımızda da görürüz. <laughs> 10 Nisan sabahı arkadaşlar dedi ki ya başkanım bir hareketlik var. Şurada hemen giriş bu tarafta camı. Çıktım baktım bir sürü insan şeyde toplanmış. Belli bir yaşın üzerine dedim ne oluyor? Abi başkanım dediler emekli ikramiyelerini almaya gelmişler. Dedim söyleyin sözümüz söz.
Belediye meclisini yapalım.
Kararı alacağız. Suyla ilgili vaatlerimiz vardı. Onlara yaşama geçeceğiz efendim. Zaten bizim o bahsettiğiniz gibi vizyon adı altında yapısal proje diye böyle vaatlerimiz falan yok. Biz gerçekten dokunan tarımı, hayvancılığı ve turizmi üretime teşvik eden ve zor durumda, sosyoekonomik zor durumda olanlarla da dayanışma üzerine de bir sistem kuracağız efendim.
O yüzden halkçı belediyecilik yapılınca, israftan kaçılınca, bir de kamu kaynaklarını yandaş şirketlere aktarma niyeti yerine Denizli'ye harcama niyeti olunca o işler kolay. Tabii bir rapor hazırlıyoruz. Ben bu raporu belediyelerimizin borçları, toplam borcu, nereleri olduğu, bunun nasıl yönetileceği konusunda da bir çalışmamız oluyor. Önümüzdeki hafta tahmin ediyorum Sayın Cumhurbaşkanı'yla görüştüğümüzde de yerel yönetimlerle ilgili başlık altında bunu da değerlendireceğiz. Çünkü sonuçta Türkiye ekonomisinin %80'ini bulunduğu belediyeleri yönetiyoruz. Oralardaki harcamalar, aksaklıklar ya da geçmişteki israflar sadece bizim konumuz değil. O konularla ilgili de gerekli görüşmeleri yapacağız. Kendi pratiğimizden biliyoruz. AKP ve MHP'den borçlu aldığımız belediyeleri bu dönem sonunda başkanlarımız borçsuz noktalara getirdiler. Ya da çok makul olması gerektiği kadar dönen bir borç haline getirdiler. Biz 5 yılda batmış belediyeyi borçtan kurtarıp makul bir borcun döndüğü ve hizmetlerin çok daha yüksek görüldüğü hale getiriyoruz. Bunun adı da Cumhuriyet Halk Partisi belediyeciliğidir. Denizli bu anlamda doğru karar verdi.
Evet, teşekkür ederiz arkadaşlar. Mustafa bir çay ikram etseydin galiba.